Merhabalar efendim. Anacığım geldi. Yine bir kuşburnu ilçesi gelmiş yavrum benim. Yanıma geldi. Ay bu arada udumu verdim de arkadaşa. Arkadaş bunu maşallah sağ olsun düşürmüş. Udumun arkasını kırmış.
Ana.
Ben de Özgür'e sordum da nasıl getirdi diyerek düşmüştü çünkü öyle dediler, düşürdü dediler.
Ay.
Ben baktım dediydi bana, sağlam dedi. Bir de baktım ki ne sağlamı, çatlamış yani.
Bak. O kaça alabilir?
Öyle yani üzüldüm yani. Tabii ki bu benim kaç yıllık udum.
Evet.
Sen ne yaptın daha yavrum, iyisin? Anacığım marketlerine gidiyor, eksiğini de alıyor.
İyi, markete gittim oraya. Yüz bire. Buradan kağıt filan aldım. Tuvalet kağıdı söyleme kayıp. Ondan sonra limon filan aldım. Ne yapalım abi, gezdik işte.
İyi yapmış. Ben de bugün limonumu getirmeyi unutmuşum da markete geçtim, almayı da unutmuşum. Süt aldım da işte elma aldım. Diyet yapıyorum ya, yeşil elma yiyorum ya günlük bir tane. Ondan sonra saat üçte yiyorum.
Biz alırız oradansa.
E, limon bana yavrum. İki tane bana limon alsanız yeter. Ben evde de vardı, getiririm yine de. Evde var mıydı? Yok, evde de kalmamıştı oraya. İki tane yeter.
Evet. Şişeden mi alalım?
Yok, şişeden içmiyorum anne.
Ha.
Normal limon. Sen de öyle yap.
Tamam.
Daha şişeyi kullanmıyorum.
Ben de onun için alacağım.
Çünkü zararlı diyorlar. Daha beter.
Evet.
Hiç o yüzden de girmeyeyim daha o işe. Zaten şey yapıyorum sıcak. Ben onun limonu nerede kullanıyorum? Salata yapıyorum işte.
Tabii.
Salataya koyuyorum. İşte suya iç koyup içiyorum. Suyu öyle içmesi.
Evet.
Ha, bugün bu üçüncü içişim olacak. Bir buçuk litrelik içmiş olacağım.
Tabii.
elli, bu beş yüz miligramlık.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Anacığım benim, yavrum benim, bay bay diyor. Oy.
Allah sizi korusun.
Akşam geldim anacığımı öptüm gittim. Bir gördüm.
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Evet.
Senin de kızını öpsün sana.
Evet, bütün annelerin tekrar anneler günü kutlu olsun.
Amin. Bunların da, bunların da hepsindeki kutlu olsun anne diyor.
Annelerin, anne adaylarının, bütün herkes. Aynen, anneler günleri kutlu olsun. Dün işte e, köydeydim biliyorsunuz.
Evet.
Güzel geçti. İlk gün çok biraz şeyli geçti ama <laughs> ayağım hiç şeyli olmadı. Yani şansım açık olmadı <laughs> diyeyim ben size. Kısmetsizlik olsun yine. Allah beterinden korusun. Sağ salim köye çıktık çok şükür. Ee, güzel loş ışıklarda da oturduk.
Dolu düşünde neredeydin?
Romantik hava hep beraber yaşadık. <laughs> Efendim anne.
Doludan, doludan ne?
Dolu düşerken biz yoldaydık yavrum. Gidiyorduk.
Anam, ara uğrat, Necat.
Tabii. Dolu buraya düşmeden önce bizim burada değil de Ayvası'nın orada başladı. Burasında yağmur bile yoktu ben giderken. Emine annem markete gidecekmiş yavrum. Eminem, Eminem, güzel Eminem.
Haydi gidelim.
Eminem bir ne yapsın diye Eminem. Eminem'e bugün şarkı söyleteceğim Eminem'e.
Çocuğu götürdün mü?
Akşama, akşama gelirim de Eminem'e şarkı da okutacağım.
Götürdüm. Aferin. Tamam.
Aferin, eve, eve götürdün.
Eminem ne yapsın bir Eminem.
Eve götürmüş çocuk.
He he.
Eve götürdüm.
Ben uğrarım yukarıya, az enişten gelsin de.
Tamam gel gel.
Tamam Eminem sen git.
Ben de bu.
Evet arkadaşlar, anacığım dur saçlarını kapatıyor önce. Dedim bugün köy vlogum onlarla olsun. Dün biliyorsunuz zaten köy vlogumu attım. Allah'ın izniyle. Anacığım dediğim marketler, marketleri gördü geldi. Evet arkadaşlar, anacığımın yanına geldim.
Sağ olsun geldi çocuğum geldi.
Oy severim ben yavrum. Aşağıda da yanıma geldi. Canı sıkılmış dedik. Gel bir de kuşburnu içeyim.
Şey içtim, kuş bunu içtim sağ olsun.
Ben de geleyim dedi seninle dedi. Gel dedim.
<laughs> Şimdi kan aldılar ya benden dört şişe.
Yavrum benim indi benimle.
O zaman da alıp içeceğim için dışarıdan. Ben de dışarıdan almadım. Bunun yanına geldim, içtim. Ama tabii şekerli oluyor, hepsi şekerli.
Severim ben. Çoğu kişi anneler gününü kutlamış. Ellerinden öpüyorlar.
Evet, evet, evet.
Senin anneler gününü de kutlamışlar.
Bak. Evet.
Bir aman
Anneler gününüz kutlu olsun. Allah'ım size neçe neçe bugünlere eriştirsin bir daha hepimizi, cemi cümlemize.
Amin. Amin yavrum amin.
Daha nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Biz çok iyiyiz.
Çok şükür.
Burada Allah'ıma çok şükür.
Kış tekrar geri döndü gibi. Soğuk, bayağı bir soğuk oldu.
Kış geri <laughs> kış koya şey ayında, kiraz ayında
Ben bu hafta yağmurluymuş ama öyleymiş.
öyle mi?
Öyle dediler.
Ha.
Yalnız şey tabii polarları geçirdim mecbur bir daha.
Sonra evet tabii tabii. <laughs> Giydim tabii.
Ne yapalım, ben de geçirdim. <laughs> Mecbur.
<laughs> Ta iyisiniz. Allah'ım iyi etsin. Allah mesut yuvalar versin.
Amin cümlemize.
Allah çoluğunuzu çocuğunuzu size bağışlasın. Ayaklarına taş dokundurmasın.
Amin.
Beyinizin giderken de kendiniz gidin yanında. Tabii şey, kahveye giderken gidemezsiniz. Tuvana giderken gidemezsiniz. E, okula giderken falan. Ya, siz de gezin dolaşın. Allah'ıma çok şükür. Yaz geldi. Sen bugün yağmur olduğuna bakma. Yaz <laughs> sıcaktan duramazsın.
Tabii ki.
Allah'ımı seveyim. Allah'ın her şeyi haklı. Her şeyi. Onun, dünya onun. Biz burada boşuk. Dünya onun.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Allah'ım dinden, imandan, Yasin'den, Kur'an'dan ayırmasın kimselere. Allah genç ölüm vermesin, gecinden versin. Çocuğunuzun ayaklarına taş dokundurmasın Allah. İyi günlerle karşılaştırsın hepinize.
Amin. Amin cümlemize ya Rabbi.
Ya, işte biz de öyle uğraşıyoruz.
Anacığım gitmiş kendi değil mi? Elmasını elmasını da almış.
He.
Severim ben yavrumu.
Elmayı da aldım. Şeyini de, biberini de aldım. Batlıcı, patlıcanı da aldım. Bir de şey, neydi onun için?
Az da fasulyesini de almış. Tülü yapıyor şu anda.
Evet, evet. <laughs> Ne yapsın?
Yavrum benim yiyorsun.
Ne yapalım?
Severim ben.
Dedi bir de domates aldık. Domatesden dedi söylemek ayıp.
Emine sana pırasadan da çorba yapsın.
He, yarın yapar.
Pırasayı getirdim ya. Yarın yapsın ye. Pırasa çok sağlıklı.
İşte evet.
Ne yapalım işte biz de kızım hazırlıyor. Bu kızım da evinden getiriyor hazırlıyor. Altında veriyor kendi hazırlıyor.
Ay yavrum yapabildiğim sürece yapıyorum.
Allah hepsinin muradını versin, devletini artırsın. Kızlarımın Allah bol kallanı versin. Bu kızımın da Allah borcunu vermek nasip etsin.
Amin yavrum, amin cümlemiz.
Bol kallanı versin de Allah. Allah bol kallanı versin. Benimkinin de cemi cümlemizinkinde.
Amin yavrum, yorma daha kendini. Veda edebilirsin.
Haydi size iyi akşamlar.
Sağ ol yavrum.
Kendinize iyi bakın. Ya bu kızımın şeyinden ayrılmayın.
Ay, severim ben seni. Anacığım benim.
Kanalından ayrılmayın. Çocuğum ne yapsın? Borçlu. Bir sürü borcu var.
Oy anacığım benim yavrum.
<laughs> İnşallah sizden de bir şey olur.
Sağ ol bir tane.
İnşallah katkı olur.
Katkı işte şey oluyor, en azından izliyorlar işte.
Ha.
İzledikçe bana katkıları oluyor. Allah razı olsun diyorum.
Evet. Allah razı olsun.
Çok sağ olsun.
Allah çok versin. Çok versin. Cepleri para dolsun, altın dolsun.
Amin cümle.
Allah'ım. Cemi cümlemizin de, bizim de sizin de hepimizin.
Evet, şimdi bir de Eminem'den şarkılar alalım.
Haydi sana iyi akşamlar size.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ben de bu aralar biraz hasta oldum da. Boğazım biraz sızlıyor. Öksürüğüm oluyor.
Yaslan, sen biraz yaslan yavrum.
Üşütmüşüm galiba. İnşallah geziyordursunuz.
Yatsana mı?
Biz de geziyoruz.
Ben yemek
Arada annemle markete oraya buraya gidiyoruz. Tur atıyoruz işte.
haplarımızı içerim.
Evde yemek yapıyorum bir iki.
Zaten erken yatıyor.
Ne yapayım?
Nasıl yat yavrum?
Oyalanıyorum kendi kendime. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizi özlediniz. Biz de sizi çok özledik. İnşallah kendinize iyi bakardırsınız.
Allah ömrünüzü uzun etsin yavrum.
Amin yavrum, seninkini de etsin.
Allah muradınızı versin.
Seni de bize bağışlasın.
E şarkı söyleyeyim acaba, ne söylesem bilmiyorum ki.
Bizi de bağışlasın Cenab-ı Allah.
Amin. Eminem bir şarkı söyle bir tane.
Genç ölüm vermesin, gecinden versin.
Şarkı söyleyeyim. Parmağım, kolumu da ağrıtmayayım fazla da. <laughs>
Evet, bir tane şarkı söyle Eminem bize.
Ne söylesem acaba?
Yeni parçalarından bir tanesini söyle işte.
Şeyi söyleyeyim dur.
Sağ ol yavrum.
Kaça vereceğim işte yastığı?
Ne söylesem acaba?
Ne yavrum?
Kapıyı kaça vereceğim?
Onu yirmisinde tanıdım.
Aldı mı? İyi.
İşte aşkım bu dedim.
Ha, onu alsın.
On, onluk
Elle
İşte benim hayatım.
kalmayacağım, altılık alacağım ben.
Her sözüne inandım. Yandım Allah'ım yandım.
Kuşlarına.
Bugünlerde dokunmayın bana. Dokunmayın ağlarım. Bıraktı ellerimi, kararttı günlerimi. Bu hayat çekilir mi? Ah, böyle sürüp gider mi?
Duracak.
O benim ilk aşkımdı.
Sen evde mi?
Hayata bakışımdı.
Şimdi şu taraftan geç.
Kaza yapayım, ne yapayım?
İçimdeki sevincim, gözlerimde neşemdi, eğilmeyen başımdı. Bugünlerde dokunmayın bana, dokunmayın ağlarım. Bıraktı ellerimi, kararttı günlerimi. Bu hayat çekilir mi? Ah, böyle sürüp gider mi?
Sallama kendini, kamera sallanıyor.
Bıraktı ellerimi, kararttı günlerimi. Bu hayat çekilir mi? Ah, böyle sürüp gider mi? Başka söyleyeyim mi yine?
Bir tane daha okuyayım.
Söyle.
Bir tane daha okuyayım. Ee, Yıldız Tilbe'den mi okusam acaba?
Olur.
Neyleyim sen yoksan eğer,
Ferdi'den okuyorum.
dünyanın servetini. Neyleyim sen yoksan eğer, ahiretin cennetini. Neyleyim sen yoksan eğer, sahilleri kırları. Neyleyim sen yoksan eğer, yazı kışı baharı. Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar. Sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar. Elimde yok adresin, şimdi bilmem neredesin. Aşkımın ödülü müydü habersizce gidişin? Sana öyle hasretim bu Temmuz akşamında. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul'da. İnşallah beğendiniz şarkımı. Bu kadar olsun. Bugün de vloglarımız bu kadar olsun. İnşallah bizi çok özlemiştirsiniz. Biz de sizi çok özledik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine sağlık.
Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Güle güle gidin. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Bizde kalın. Hoşça kalın.
Ben de işimi bitirdim. Özgür geldi. Görev aldı. E, şu anda şeye gidiyorum. Semizotu bakacağım. Varmış şurada kenarda. yirmi beş lira bağısı dediler. Gideyim de alayım.
En azından yoğurtlarım da. O da bana işte yeşillik ye diyor ya. Yoğurdu sade yemeyi de sevmiyorum. En azından yoğurtlarım. Sarımsaklı yine güzel olur. Ay sis atmaya başladı. İnşallah yağmura yakalanmam. Karşının yeşilliğine bayılıyorum. Buraya hayranım ben. Şu orta yere yine bir küçük bir ev isterdim. Bir oda bir mutfak. Yeterdi. Yemyeşil oldu oralar, bir de güzel oldu. Anacığımın gönlünü aldım. Gittim yanına. Uğra bana sakın giderken tek git, uğramadan gitme diyor. Uğramadan gider miyim? Hayatta gitmem. Bakalım. Şurada sergi vardı. Bunlar getirmiyor şu anda. Sadece meyve üzerine genelde satıyorlar. Yollarda. Evet, sebze de getirmişler. Biber falan. Burası yetmişkilerin hemen orada. Şurada da peynirci. Peynirlerini satıyor. Karpuzu kesiyor hafta yarısını veriyor. Karpuzu benim anacığım çok sever. Bir ara kızım da çok seviyordu ama bu sene hiç de aramadı nedense. Bakalım bu yaz yer mi? Ben karpuz değil, ben de de kavun severim. Ha, şu karşıki tarafta dedilerdi. Adamın yeri neredeydi ya? Ben de karıştırdım. Neyse şuraya karşıya geçeyim de. Buradan bulması daha kolay.
Şurada ne güzel çiçekçi vardı. Burayı da herhalde ev yapacaklar. Yıktırdılar. O çiçekçi kalktı oradan. Ne güzel oluyordu. Rengarenk çiçekler veriyordum. Sonra ha şurası. Lastikçinin orada dedi ya. Evet. Ne buralarda? Kayısılar falan. Adamın şöyle küçük bir yeri vardı. Ha evet, semizotu var. Çoktan bitmiş semizotu. Arkadaşım şey demişti, yirmi beşe onun bağısını aldım diyordu. Adam demez mi ki yüz lira. Yüzden aşağı. Semizotu var mıydı sizde? Ha, sizde bunlar var. Neyse bir de şu markete bakayım.
İki gündür de üç gündür de görüyorsun. Göz
Ay olamaz. Bulancak'ta varmış da bizim buralarda nedense geç oluyor. Bu semizotları. Bu sergiler de hep bozaydı yerleri. Yıkılınca tabii yola ara, el arabasının üstünde getiriyorlar. Ne yapsınlar? Bir de şuraya bakayım. Çok şanssızım. Marketlerde de yok. Semizotu yok. Daha zaman her yerde olurdu. Ya bu sene bir kıtlık var, ben anlayamadım. Her yerde karşıma çıkardı bu semizotları. Pazarda da görmüyorum şahsen. Demek ki kimsede de yok açıkçası. Bilemedim. Ay üzüldüm bak. Çok da istedim de. Semizotu. Ne yapayım olmayınca.
Salı çarşamba günü gidecek burada hocayla konuşacak.
Evet, çok şükür haftada görememişim. Kenardaymış. Küçücük bir bağ yirmi lira olsun dedim. En azından yine bir iki lira, iki kere, iki lira <laughs> diyorum pardon. İki kere yaparım herhalde. Bir de sem-, şey at, e, dereotu aldım. Azıcık da üzerine dereotu da koyarım yoğurtlayınca. E, Özgür de şey istemişti. E, cacık yap bana diye. <laughs> Onu da öyle yapacağım. O tabii dereotlu sevmiyor ama ben seviyorum. Öyle yapacağım bakalım şimdi. En azından akşamlık bir de salata. Yetti gitti bana yemek olarak. Daha da bir şey istemem. Eve gider gitmez hazır yemek işte. Bir de şey yaptım bir de Özgür'e. Zeytinyağlısını. Yer işte en azından cacığıyla beraber yeter gider. Neyse arkadaşlar, ben size burada veda edeyim. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum.